Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köy köy gezmemizi yapacağız. Burada benim abim var. He, hiçbir şey gö- Güneşten dolayı.
<laughs> Gel gidelim.
Şimdi amacımız köyü turlayacağız. Köye gittiğim için video çekemiyorum, affedersiniz. Şöyle benim povumdan görüyorsunuz.
Soğuk.
Ben bir kameramanım. Gördüğünüz gibi burada bir şey var. Kameraman zoomlaması gücü. Amacımız biz buradan oraya gitmemiz lazım. Arabalara dikkat.
Köyü gezdireceğiz size. Gel evi çek bakalım. Bizim
Bu bizim villamız. Evet, bu bir villa. Ama elim yetişmiyor. Bu benim babaannemin evi. Arkadaşım yani <laughs> hep arkadaşım diyorum arası yanlışlıkla. Abimin anneannesi. Ondan sonracığıma böyle köyümüzün en en iyi taşı karı. Nadir çıkmaz. Böyle böyle
nadir çıkmaz mı? Nadir çıkmaz.
yani nadir mi çıkıyor? He.
Evet.
İşte burada böyle ev var.
Ben ilk kez görüyorum.
Burada pembe. Burada anneannemin evi var. İstanbul'un bir anneannemin evi. Burada garaj var. Anneannemin evi işko.
Burada benim bisikletim var.
Evet, burada onun bisikleti var. Bu kimin araba?
Bu ıı, şey adını unuttum. Aa.
Adını unuttuğumun arabası. Arkadaşlar Vodka'yı bulabilirsek Vodka'yı da çekeriz.
Burada hemen hemen. Vodka şuradadır. Gel vodkanın yanına gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi size köpeğimi tanıştırmak için şuradan gitmek yerine buradan gidiyoruz.
Belki kahve önünde de olabilir. Neyse.
Ha, araba geliyor işte ilk düşmanımız.
Bunlar şey.
Du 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 du. Mavi araba.
Elektrikli galiba. Yok ya, benzinli.
Anam. Ben köpeklerden çok korkarım ama bir köpeğim var. <laughs>
Yanında da abim var.
Abim, abim varsa korkmam ama havlamasından çok korkarım.
<laughs> Bu benim arkadaşımın evi.
Evet, abimin arkadaşının evi.
Aa, vodka kahvenin önündeymiş. Gel kahveye girelim.
Aa, köpek geliyor. Hayır.
Köyümüzde sıkıntı yok. Köyümüzde iki tane e, şey var.
İki tane, iki.
E, adı nedir? Kahve.
Evet, bir ikisi de meşhurdur. En iyi kahveler burada yapılmaz tabii ki de. Ama köyün iyi kahveleridir.
Ya bu köy hem teknolojik açıdan çok iyi hem de bir sürü güzel yanı var. Çok güzel.
Evet, mesela burada ne diye bir tane dizi vardı ya. Neydi o dizi?
Ben de unuttum.
Ay, yalan mıydı? Neydi bir
Hem mesela e, burada şey çekildi.
film?
E, yok. Bahar çekildi. Burada Bahar dizisi çekildi.
He evet he Bahar.
Başka di- filmler, diziler de çekildi.
Evet benim ne ne amcamın ya?
Şu an hatırlamıyorum.
Benim babamın bir arkadaşının olduğu evin orada çekmişler.
Burada ünlü bir sürü film çekildi.
Arkadaşlar normalde galiba Bahar dizisini izleyenler
Ee, yok bak Recep İvedik yedi biliyorsunuzdur.
Ay, burada Yaren abla.
O bizim e, köyün orada çekildi. E, şu mantar yiyor ya bir tane ünlü.
Evet.
O bizim orada çekildi burada.
Evet bizim köy nedense film köyü gibi bir yer.
Evet çünkü çok ünlü oldu bizim köy. Ve çok güzel bir köy.
Evet bizim çok köy. Şimdi ilk tanıdığımız insan burada Yaren abla ve ikinci düşman.
Hop araba geliyor.
Bu da Yaren ablam.
Merhaba.
Tamam evet. Neyse biz turumuza devam edelim. Burada hiç sevmediğim bir tablo var. Tablo mu dedim ben az önce? Duvar, duvar resmi var.
Merhaba.
Şarjım azaldı şey geldi.
Ben çok severim. Biz büyük ve güçlü bir aileyiz. Hepinizi döveriz.
<laughs>
Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar vodka'yı normal video burada bitti ama vodka'yı bulmamız lazım.
Evet ve burada bizim kocaman futbol sahamız var. yüz metrelik tıpatıp gerçek bir futbol sahası.
Zaten gerçek gibi duruyor.
Zaten gerçek evet.
<laughs> Neyse vodka nerede acaba? Vodka arkadaşlar, vodka bir köpek, onu bir daha söyleyeyim.
Alkol değil.
Ay evet. Evrenin elde veremiyor. Evrene. Vodka, Fint vodka. Kolum ağrıdı ya. Diğer kola geç.
<laughs>
Böyle bu.
Gerçek bakalım buraları.
Burada.
Burada bir sürü insanlar, yabancılar falan buraya gelip yemek yiyebiliyorlar. Tamam yeter. İnsan rahatsız etmeyelim.
Evet arkadaşlar şimdi
Şu an iki tane bakkalımız var. Burası çarşı, burası Bostane Market. Biz hep buradan alırız. Şu burası en iyi market, hem daha ucuz.
arkadaşlar bu arada kötü bir haberim var. Biz vodkayı bulamadık. Not found to vodka. Bir sonraki videoda vodkayı bulmaya çalışacağız. Biz neye buraya gidiyoruz? Şşş.
Size gölü göstereyim.
Lan şarj bitiyor.
<laughs>
Çok uzadı. Um.
Burası kamyon durağı.
Kamyondur o.
Tabii çok eski, artık gelen yok. Ama yani de kamyonlar var. Gel.
Daha dur. Hep, hep, ha, ha. Bu kameraman olmak çok yorucu.
Bizim bir tane kurtumuz var. Kör oldu maalesef.
Aa evet.
Ee, o e, Türkiye rekoru kırdı. Bir gün içerisinde yetmiş tane gibi, ya tam hatırlamıyorum da galiba yetmiş tane top patlattı.
Oha yani.
Vodka, ay vodka diyorum. E, kurt köpeği, kahvenin kurt köpeği manyak bir şeydir.
Burası da bizim sahamız.
Arkadaşlar neyse. Şimdi video bitsin. Kollarım yoksa yerinden çıkacak. Arkadaşlar bu da benim arkadaşımın evi. Bu da benim arkadaşım. Benim bir sürü arkadaşım var ama burada da istirek. Burada halam var.
Burada da aynen. Neyse. Burada kapatalım bence.
Halam var. Evet dur. Son kez dur şu bitişimizi yapalım. Ya şöyle. Daha fazlası için like ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.